Bakanlık bugün tarihe kara bir leke olarak geçecek bir sınav yaptı Eğitim İş Sendikası olarak bunu söylüyoruz. Nedenine gelince şimdi sendika olarak başından bu yana böyle kariyer planlamasının sınava dayalı olarak yapılmasına karşıyız. Şunu söyledik hep başından itibaren. Dedik ki öğretmenler odasında zaten yeterince öğretmen çeşitliliği var. Kadrolu öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen, efendim ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen. Yani bu çalışma barışını bozacak bir durum. Bundan bir an önce vazgeçilmesi, bütün öğretmenlerin kadrolu olarak görev yapması. Çünkü aynı işi yapıyorlar. Eşit işe eşit ücret ilkesi gereği bunun bu şekilde olması gerektiğini söyledik. Başından beri de mücadelemizi verdik sendika olarak. Ama her ne hikmetse bakanlık ısrarında geri adım atmadı ve neticede bugün itibariyle 600 binin üzerinde öğretmenimiz bu sınava girdiler. Bakanın söylediği gibi büyük çoğunluğunun %95'inin bu sınava girmesi asla öğretmenlerimizin apolet peşinde koşmaları, uzman ya da baş öğretmen olmaları için değil. Sadece alım gücünün yerlerde süründüğü şu ortamda maaşlarında bir dizi artış olacağı için bunu böyle görmek lazım. Aslında bakanlığın sınavda ısrar yerine öğretmenlerimizin ekonomik durumlarını insanca yaşanabilir bir seviyeye çıkarmış olsa bakanlık, öğretmenlerimiz zaten bu sınava girmeyecekler. Girenler de gerçekten üzülerek girdiler. Yani rencide oldular. Maaş artışının bir sınava bağlı olarak gerçekleşmesi onlar için üzüntü verici. Bunu bizimle defaatle paylaştılar. Ama maalesef dediğimiz gibi bakanlık bugün bu sınavı yaptı. Arkadaşlarımızdan aldığımız geri dönüşlere göre de sınav çok basit. Madem böyle basit bir sınav yapacaksınız, bu sınavı niye yapıyorsunuz? Dediğim gibi maaşlardaki iyileştirmeyi doğrudan yapsanız, kıdeme bağlı olarak maaş artışları sağlasanız bu ülke için, bu öğretmenler için çok daha faydalı bir iş yapardı diyoruz. Yani Anayasa Mahkemesi bence süreci uzatarak yanlış bir adım attı. Daha doğrusu bakanlık Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararı beklemeden bu sınavı yapması da ayrı bir yanlış. Anayasa Mahkemesi'nin kararına, ara kararına baktığımız zaman bakanlığı ve üye sayısı en fazla olan 3 sendikayı dinleme yönünde bir karar aldı.
Bizce bütün sendikaları dinlemeli. Yani eğitim emekçilerini temsil eden, üyesi kaç olursa olsun fark etmez, bütün sendikaları dinlemeli ve bu sendikaların Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili düşüncelerinden istifade etmeli. Ona göre bir karar vermeli. Bu da yanlış. Zaten muhtemelen bu sınavı bakanın söylediğine göre yetkili sendika istedi diyorlar. Sınavı isteyenlerden tekrar bir şeyler dinlemek vereceği kararı çok fazla değiştirmeyecek diye düşünüyoruz. İşte ilerleyen günlerde Anayasa Mahkemesi konuyla ilgili kararını verecek. Biz inanıyoruz ki bir mağduriyet yaşanıyor. Öğretmenlerimiz bu Öğretmenlik Meslek Kanunu zaten kanun demeye de bin şahit ister. 12 maddelik kısa bir metin bu. Diğer mesleklerin kanunlarına baktığımızda 200-300 maddelik kanun metinleri ile karşılaşırken 12 maddelik kısa bir metin, bir 3600 ek gösterge var. 2023 Ocak ayında öğretmenlere verileceği söylenen. Bir de bu sınava dayalı kariyer basamakları var. Öyle bir meslek yasası falan da değil yani. Ortalıkta bir meslek yasamız var, 60 yıllık hayal gerçekleşti diyor Sayın Bakan. Öyle bir şey de yok. Yani 60 yıllık hayalimiz bu değildi bizim. Demek ki bakanın hayali bu iki maddelik, 12 maddelik iki önemli maddesi olan Öğretmenlik Meslek Kanunu. Anayasa Mahkemesi'nin kararı bizim açımızdan olumlu da olsa, olumsuz da olsa artık Ocak 2023'ten itibaren okullardaki çalışma barışı bozulacak, o kesin. Yani niye bozulacak? Şimdi öğretmenler odasına girdiğinizde birden fazla öğretmen çeşitliliğiyle karşı karşıyasınız. Hatta şunu söyleyeyim, ekonomik olarak ücretli öğretmen 5250 lira civarında bir ücret alıyor. Baş öğretmen 15.000 lira civarında ücret alacak Ocak 2023'te. Düşünebiliyor musunuz? Aynı işi yapan iki meslektaşımız arasındaki ücret farklılığı 10.000 liraya dayanacak. Bu asla kabul edilebilir bir şey değil. Okullardaki çalışma barışı bozulacak, okulun iklimi bozulacak, öğretmen arkadaşlarımızın birbirlerine bakışı farklılaşacak. Yani neresinden baksanız sıkıntılı bir süreci yaşayacağız biz. Öğretmenlerimiz her 24 Kasım'da işte gerek siyasiler gerekse bakanlık yetkilileri tarafından övgülerle anılıyorlar, övgülerle bahsediliyor öğretmenlerimizden. Ama biz bir günlük övgüleri istemiyoruz. Daha doğrusu biz siyasilerin ve bakanlık yöneticilerinin övgülerini istemiyoruz. Biz Yıl 365 gün insanca, onurlu bir şekilde mesleğimizi yapıp bunun karşılığında da hak ettiğimiz ücreti talep ediyoruz. Buradan bütün öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İnanıyorum ki bu Öğretmenler Günü olmasa bile önümüzdeki yıllarda daha güzel Öğretmenler Günü'nde birlikte olmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.